Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Sukulent türleri, isimleri ve özellikleri 8. bölüm videoma hoş geldiniz. Bu bölümleri biliyorum çok seviyorsunuz. Ayrı ayrı sukulent türlerinin tanıtımlarını yapıyoruz bu bölümlerde. Bunlar yeni gelen türlerimiz. Evimizin, koleksiyonumuzun yeni türleri. Onları tek tek şu anda sizlere tanıtacağım. Ayrıca dikimlerini gerçekleştireceğiz. Bu mevsimde, kış mevsiminde aslında en uygun mevsim sukulent almak için. Ben seviyorum bu mevsimde sukulent almayı. Her ne kadar kış soğuklarında korumamız gerekse de yani kış mevsiminde daha çok seviyorum nedense. Çünkü dışarıya çıkamıyoruz, bahçede herhangi bir iş yapamıyoruz. Kendimize meşgale olarak ben bu mevsimi tercih ediyorum sukulent almak için. Gördüğünüz gibi sukulent toprağımı hazırladım. Sukulent toprak karışımları ile ilgili daha önce videolarımız var. Ben kendim hazırlıyorum sukulent toprağımı. Bu sefer biraz daha fazla kum ekledim. Şimdi şöyle iki tane saksım var. Yerlerini de ayarladım bunları. Bu uzun saksıya şu iki taneyi alacağım. Oradan başlayalım. Şöyle bir tane çok güzel renklenen Pachyveria ya da Pachyphytum diye geçiyor bu bitki. İsmi de biraz böyle telaffuzu zor olan bir bitki. Her dakikaya yazıyorum biz isimlerini bitkilerin. Oradan görebilirsiniz açıklamalardan. Öncelikle bundan başlayacağım. Bu ikisini bu şekilde şimdilik geçici olarak, belki bilmiyorum ilkbaharda nasıl olacak gelişim durumları. Ona göre ayarlamasını yapacağım. İkisini bu saksıya alacağım hazırlamış olduğum toprağa. Öncelikle kendi torfundan arındırıyoruz bitkimizi. Her zaman söylediğimiz gibi dışarıdan gelen tüm bitkilerimizi topraklarını, yani üretim torflarından arındırmamız gerekiyor. Daha sonra kalıcı olarak yerlerine dikmemiz gerekiyor ki bitkimiz daha sağlıklı büyüsün ve gelişebilsin. Biraz mıncıklayarak torfundan arındıracağım. Köklerine zarar vermeden yavaş yavaş bu şekilde alt yapraklarından da üretim için alacağım bir iki tane. Hem bitkimizi rahatlatayım. Çok kolay koptu. Bu şekilde çok kolay kopan yapraklar kesin olarak %100 oranda yavru elde edebiliyoruz. Kolay kopuyor ve güzel kopuyorsa yaprağımız. Şöyle fazla da almayalım. Bunu bu köşeye alacağım.
Ve yeni yerine dikimini gerçekleştireceğiz. Evet, bitkimizin bir tanesi hazır. Diğer bir bitkimiz de Sedum Hernandezii. Umarım yanlış telaffuz etmedim. Bu sedumu da çok seviyorum aslında. Odunsu bir gövdesi var. Yaprak yapıları falan çok güzel. Daha önce aldığımızı maalesef yaz sıcaklarında kaybettim. Yanlış konumdan dolayı kaybettim bu bitkimi. Tekrar almak istedim. Bir bitkiyi iki defa alıyorum. Üçüncü defa, yani çok özel bir bitki ise üçüncü defa da deniyorum. Fakat dördüncüsünü asla denemiyorum. Çünkü bu bitki bir şekilde yani benim ortamımı sevmiyor olabilir. Yani bitkilerimizi iki defa aldıktan sonra üçüncüye denemek bence kesemize zarar diye düşünüyorum. Bilmem katılır mısınız? Çok da ısrar etmemek lazım bitkilerde. Ya da uygun koşullar mı sağlamıyoruz? Toprak kalitesi mi kötü? Bulunduğu ortamı mı sevmiyor? Bir şekilde bitkimiz bizden hoşlanmayabilir. O sebepten deneyim yapmamız gerekiyor. Çok güzel koptu. Yaprakları sağlıklı koptu. Yani şu odunsu gövdesi, şöyle biraz temizleyeyim de göstereceğim gövdesini daha yakından. Torfundan arındırayım. Çok fena kurumuş toprağı. Ben bunları şimdi yeni toprağını aldıktan sonra benim şu anda kullandığım toprak biraz nemli. Kendinden nemli. Bir hafta kadar sulamayacağım kış mevsimi olduğu için. Fakat bu işlemi ilkbaharda yapıyorsak, ilkbaharda gelmişse yeni bitkilerimiz 2-3 gün sonra sulamakta fayda var. Yine bulundukları konuma göre değişebilir bu durum. Ayırmayacağım bitkiyi. Şöyle sadece alt yapraklarını alıp gövdesinin görünmesini istiyorum. Yani tür olarak çok güzel bir sukulent bonsai oluşturabilir kendiliğinden. Şöyle bitkimin gövdesini göstereyim. Evet, çok güzel odunsu bir yapıya sahip gövdesi. O sebepten çok seviyorum. Bakalım zamanla büyüdükçe gelişimini göreceğiz. Şunu alayım buradan. Şöyle beşli gövde daha güzel oldu sanki. Yapraklarından hiç denememiştim daha önce aldığımda. Çünkü küçüktü zaten aldığım bitki. Yani küçük aldığımız bitkiler genelde yani yaşamakta sorun yaşayabiliyoruz. Onların yeni yerlerine adapte olma süreci biraz sağlıksız olabiliyor. Evet, bu şekilde oldu. Ben bu yapraklarını da şu anda buralara serpiştireceğim. Ayrı bir yere almayacağım. Çünkü biraz mesafe var. İlerleyen zamanda eğer yavrular gelmeye başlarsa duruma göre bu yavruları oradan alıp başka yerlere değiştirebilirim. Şu anda yerim olmadığı için kış mevsiminde her şey her yerde olduğundan dolayı, bütün çiçekleri korumaya aldığımızdan dolayı yerimiz yok. Yerden tasarruf etmek amacıyla buraya koyduk. Şimdi geçelim diğer iki bitkimiz. Bu türde Echeveria Subrigata. Echeveria Subrigata'mızdan iki tane aldım. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz düşüncesiyle. Bu da çok güzel bir tür. Çok güzel renklenen, kenardaki yaprak kenarlarındaki kontürler kıpkırmızı olurlar. Esinti gördükçe, güneş gördükçe bitkilerimiz sonbaharda, kış mevsiminde ve ilkbaharda en güzel renklenen ve o mevsimleri en çok seven mevsimlerdir bitkilerimizin gelişimi için. Yaprak koparamıyorum. Denedim ama olmadı. Yani şuradan göbekten yapraklar geldikçe bitkimiz çok büyüyecek. Bayağı ihtişamlı, çok güzel bir bitki oluyor. Şu yaprak kenarları kızarıyor zamanla. O yüzden uzun zamandan beri almak istediğim bir türdü. Bu saksıdaki toprağım biraz kurumuş. Ama yine de ılık bir yere koyacağım. Zaten kapalı balkonda benim bütün bitkilerim. Bunu da 2-3 gün sonra sulama yapacağım. İkincisini de alalım. Hemen çıktı zaten saksısından. Hafif nemliymiş toprağı da. Kış mevsiminde dikkat edeceğiz sulamalara. Ne kadar çok sularsak bitkiler o kadar form bozukluğu olurlar. Çünkü kış mevsiminde kapalı yerde bitkilerimizin hepsi. O sebepten sulamamakta fayda var. Bu ikisini de bitirdik. Şöyle siyah beyaz saksıda oldular. Şuraları toparlayalım. Dışarıya çıkamıyorum çalışmak için. Çünkü masanın üstü tamamen çiçeklerle dolu şu anda. O yüzden mutfak masasına aldım bitkilerimi, geldim. Burada çalışıyorum sizlerle. Arka tarafta tencerede yemeğim de pişiyor, akşam yemeği.
Hem iş yapıyoruz hem sohbet ediyoruz. Evet, bu bitkimizde biraz şöyle tozunu temizleyeyim de ondan sonra göstereceğim sizlere, ama yaprakları dökülmüş sanki şuradan bir tane, sıkıntı değil. Bakın hemen form bozukluğu oluşmaya başlamış bitkimizin orta göbek kısmı biraz daha dursa, böyle hani aydınlık olmayan bir yerde, kapalı bir yerde boya uzayacak ve bitkimizde form bozukluğu oluşacak. O yüzden hemen bunu saksısına alıp uygun bir ortama, aydınlık bir ortama konumlandıracağız ki daha fazla form bozukluğu yaşamasın. Kopuyormuş zaten ve alttan minik minik bebekleri geliyor. Bu Echeveria Noble. Echeveria Noble'miz. Bu söylediğim isimleri internetten, Google'dan arama yaptırarak büyük boylarını, yani bitkinin ne kadar büyüdüğünü, renklenip renklenmediğini oralardan görebilirsiniz. Özellikle isimlerini söylüyoruz ki hem sizler daha detaylı araştırabilirsiniz bitkilerimizin bakımlarını, hem de büyümüş formlarını görebilirsiniz. Evet, Noble'miz de hazır. Ve son olarak biraz büyük saksı tercih ettim bu bitkimde. Bu Echeveria Kirov. Bunun da bende hikayesi var. Bu ikinci Kirov'um benim. İkinci kez aldım. Çok güzel bir bitki. Yaprak yapısı o kadar güzel, muntazam bir şekilde diziliyor ki yukarı büyüdükçe. Hayran kalmamak mümkün değil. İlk bitkimi farklı sukulent türleriyle aranjman şeklinde yapmıştım. Fakat bu bitki ne yağmur suyundan hoşlanıyor, ne fazla sulamaktan hoşlanıyor. O sebepten bitkimi ben kaybettim geçtiğimiz ilkbaharda. Tekrar almak istedim. Yani bu bitki aranjman yapımına uygun olmadığını öğrenmiş oldum bu vesileyle ve tekrar almak istedim. Bakalım bu sefer tek başına dikimini yapacağım. Kendisi tek başına büyüyecek bu saksıda. Umarım sağlıkla büyür. Ona göre yağmur altında tutmayacağım. Sulamasını da ona göre yapacağım. Özellikle toprak saksı seçtim. Toprak saksıda bitkiler çok daha güzel oluyorlar. Kış soğuklarından koruyorlar. Yaz sıcaklarından koruyorlar. Ona göre uygun konumda konumlandıracağım. Evet, bu şekilde canlarım, bitkilerimiz bitmiş oldu hepsi. Hepsinin dikimini gerçekleştirdik. Sormak istediğiniz sorular varsa yoruma yazarsanız mutlaka dönüş yaparım. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gönlünüze sağlık canlarım. Denizli'den hepinize kucak dolu selamlar, sevgiler yolluyorum. Sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın.